Şimdi İran tabii daha oraya gelinmedi ama bu ihtimaller konuşuluyor. Az önce Suriye'yi söyledim. yirmi yirmi beş milyonluk bir ülkede yaşanan çatışmalar ve iç savaş Türkiye'ye dört milyon, beş milyon, belki işte devletin açıkladığı rakamlara göre dört milyon Suriyeli geldi. doksan milyonluk bir ülkede böyle bir şey yaşanırsa, ki bunların yarısı Türk ve Türkçe konuşuyorlar. Oradan yaşanacak bir göç dalgası, en yakın yer biziz ve Azerbaycan. Yani e, bunu bir kere Türkiye kaldıramaz. Bir, ikincisi Avrupa Birliği de böyle bir şey istemez. Yani Suriye'deki mültecilerin bile Türkiye'de kalması için o kadar uğraştılar. Sınır hatlarına tel, teller, dikenli teller çektiler. Özel güvenlik birimleri oluşturdular. Yeni bir göç dalgasını dünya da karşılayamaz. Bence böyle bir ihtimali Amerika Birleşik Devletleri'nin de isteyeceğini zannetmiyorum. Yani e, ve Gazze'de İsrail'in o kadar kötü bir duruma düştüğü bir anda Amerikan başkanının da saldırmayın demesine rağmen, her ne kadar işin içinde olduklarını düşünsek de saldırması bence bu işi tamamen Gazze'yi de e, biraz e, gölgede bırakmak için yaptılar. Çünkü bütün dünya kamuoyu İsrail'in aleyhine geçmişti. Yani eğer dedi, denilen konuşulan şeyler olursa bundan umarım olmaz ama en çok etkilenen ülke Türkiye olacaktır. Türkiye şimdi önlemlerini de alıyor. Ee, çok acı tecrübeler yaşadık. Ekonomimiz de bu işten olumsuz etkilendi. Suriye'de yaşanan olaylardan. İran'da benzer bir gelişmenin olmasına Türkiye şiddetle karşı çıkacaktır. Bunun için de zaten her türlü diplomatik faaliyeti yürütüyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. İki defa, yani birkaç gün içerisinde iki defa Trump'la görüştü, Putin'le görüştü, Pezeşkiyan'la görüşüyor. Dolayısıyla ilerleyen günlerde belki bu görüşmelerin sayısı daha da artacak. Neticede masaya oturtmak isteyeceklerdir. İran rejimi eğer çok sıkışırsa Pakistan'dan farklı açıklamalar geldi. Yani belki nükleer e, denemeye kadar, nükleer silah kullanımına kadar gidebilecek, bu e, gerilim tırmanırsa oraya kadar gidebilir bu işler. Belli de olmaz yani. E, dolayısıyla ben Amerika Birleşik Devletleri'nin öyle ya da böyle İsrail'i bir şekilde masaya oturtacağını düşünüyorum. Ha uzun da sürebilir. Ama e, petrol krizinin yaşanması, petrol fiyatlarının artma ihtimali, e, bir taraftan Ukrayna'da savaşı bitirir, bitirmeye çalışırken petrol fiyatları artarsa Rusya'nın geliri otomatik olarak artacak. Yani çok girift işler var bu e, konu. Birbiriyle bağlantılı çok fazla konu var. E, ben çok uzatma ihtimali olacaklarını düşünmüyorum. Uzatacağını zannetmiyorum yani. Umarım uzamaz zaten. Bütün dünyayı olumsuz etkiliyor.
E, ve sonunda daha büyük bir çatışmayı da tetikleyebilir. O nedenle birkaç gün içinde İran yönetimini biraz daha böyle köşeye sıkıştırıp masaya oturtma stratejisini izlediklerini düşünüyorum Amerikan tarafının. Ee, İsrail de buradan ne kadar işte ne kadar fayda sağlayabilirsek, ne kadar İran'ı vurabilirsek vuralım e, fırsatçılığını bir kez daha gösteriyor diye e, yorumluyorum olanı biteni. Ama eğer e, tüm bu olumsuz senaryolar gerçekleşirse e, en çok etkilenen ülkelerden bir tanesi Türkiye olacaktır. O nedenle biz her zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi barıştan, müzakereden ve diplomasiden yana olan tutumumuzu sürdüreceğiz. Sadece İran'ı da etkilemiyor. Yani Pakistan'ı etkileyebilir. Pakistan-Hindistan çatışmasını tetikleyebilir. Bambaşka noktalara varabilir. Ee, sadece İsrail ve İran arasındaki bir savaştan söz etmiyoruz. O nedenle ben bu tansiyonun Rusya-Ukrayna savaşından daha kolay çözülebileceğini tahmin ediyorum. İran yönetimini bir şekilde ikna ederler diye düşünüyorum.